Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Şimdi çayın yanına un helvası sıcak sıcak. Biraz çiçek yağı, tereyağı. Unu da aldık içine, bir bardak unumuz. Şimdi pembeleşecek kadar kavuracağız biraz. Çok azıcık da neydi bunun adı?
Zerdeçal.
Zerdeçal koyduk içine, rengine döndürmesi için bir tatlı kaşığı kadar. Şöyle bir kavuralım. Bir bardak şeker, 1,5 da süt erittik şekerimizi. Şöyle bir karıştıra karıştıra pişirelim. Hadi buyurun arkadaşlar, çayımızı da demledik. Hep beraber yiyelim. Üstüne isteğe göre tarçın ekin, ceviz ekin. Hadi afiyet olsun.